CHP'nin sapkınlıkları meşru gösterme girişimleri bitmiyor. CHP'li İzmir Bayraklı Belediyesi de çok tartışılacak bir skandala imza attı. Öğrenciler için hazırlanan sınav başvuru formunun cinsiyet bölümüne erkek ve kadın seçeneklerinin yanına diğer seçeneği de eklendi. Sapkınlık tepkilere neden olunca formdan apar topar kaldırıldı.
Bayraklı Kent Konseyi'nin çok anlamlı bir başlıkla seçmiş olduğu.
CHP'li belediye çocukların zihinlerini bulandıracak bir skandala imza attı. Çocuklar için hazırlanan sınav başvuru formunda erkek ve kadının yanında üçüncü cinsiyet dayatması yapıldı.
Arkadaşlarıma güveniyor ve inanıyorum.
CHP'nin sapkınlıkları meşru gösterme girişiminin adresi bu kez İzmir'in Bayraklı Belediyesi oldu. Belediye, ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik bir etkinlik düzenledi. Başvuru formunun cinsiyet bölümüne de kadın ve erkek seçeneğinin altına diğer şıkkı eklendi.
Toplumun bütün kesimlerini kucaklayacak projeleri hayata geçirmemiz lazım.
CHP'li belediyenin çocukları sapkınlığa yönlendiren girişimine ailelerin tepkisi sert oldu. Başvuru formundaki diğer seçeneği apar topar kaldırıldı. Belediye yönetimi skandalı önce inkar etti. Formun ilk hali yayınlanınca Selvi Kılıçdaroğlu'nun da akrabası olan CHP'li Başkan Serdar Sandal bu kez geri adım attı. Diğer seçeneğinin forma yanlışlıkla konulduğunu iddia etti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da LGBT'lilere yönelik yasal düzenleme vaadinde bulunmuş ve birçok kentte afişler astırmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.